Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Operatör Doktor Okan Dost, kalp ve damar cerrahisi uzmanı. Bugün size varis tedavi yöntemleri içerisinde en iyi diyebileceğimiz bir yöntem var mı? Bunu anlatmak istiyorum. Varis tedavi yöntemleri içerisinde en iyi diyebileceğimiz bir yöntem yoktur. Sizin fayda göreceğiniz yöntem en iyi yöntemdir. Burada sizin beklentileriniz, damar durumunuz, cilt yapınız tedavinin şeklini belirleyen en önemli faktördür. Örnek veriyorum, beklentiler içerisinde bir an önce günlük yaşama dönmeyi istersek bu konuda ameliyatsız yöntemleri tercih edebiliriz. Sağlığım çok önemli derseniz bypass damarlarını koruyucu yöntemleri uygulamak mümkün. Bunun yanında ben sadece kozmetiğimle ilgilenmek istiyorum, benim için kozmetik önemli derseniz burada da bir takım tedaviler uygulanıyor. Elbette ben her şeyi istiyorum diyebilirsiniz. Burada çok iyi bir planlama yapmak gerekir ve bu planlama sonunda sizin tedavinizi şekillendirmek gerekir. Dolayısıyla çok iyi, çok mükemmel bir yöntem yok. Size uygun yöntem, beklentilerinize uygun uygulanacak yöntem en iyi varis tedavisi yöntemidir. Bypass damarlarımın korunmasını istiyorum dediğiniz takdirde mikro cerrahi yöntemiyle bu damarlarınız güvenle korunabilir. Akabinde kozmetik sorunlarınız halledilebilir. Bunun yanında günlük hayatıma hemen dönmek istiyorum dediğiniz takdirde damar yapınız da eğer buna uygunsa endovenöz lazer, tıbbi yapıştırıcı, köpük tedavisi gibi yöntemler uygulanabilir ve keza kozmetik sıkıntılarım ön planda derseniz yine köpük tedavisi, skleroterapi, lazer ve radyofrekans ablasyon uygulanabilir. Bu yöntemler sizin beklentileriniz ve damarlarınız doğrultusunda hekiminiz tarafından belirlenecektir. İnternet ve sosyal medyada çok fazla en iyi yöntem diye yöntem geçmekte. Buna aldanmamak lazım. Doğru tedavi yöntem veya yöntemlerini siz hekiminizle birlikte belirleyeceksiniz. Unutmayın, işinize yarayacak yöntem en iyi yöntemdir.